Herkese selamlar, itopya nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bu videomuzda SteelSeries'in Apex Pro model T K L mekanik oyuncu klavyesine yakından bir bakış atıyoruz. Açıkçası ekipmanlar arasında masanın üstünde durduğunda göze hitap etmesiyle en çok göze çarpan parçanın klavye olduğunu söyleyebilirim. Apex Pro T K L de bu konuda en göz doldurabilecek klavyelerden bir tanesi. Kendisi gerçekten çok özel bir klavye çünkü normalde kullandığımızdan çok daha farklı mekanik anahtarlar kullanıyor. Apex Pro T K L üzerinde iki çeşit mekanik anahtar bulunuyor aslında. Bunlardan bir tanesi bizim alışılageldiğimiz kırmızı switch veya kırmızı mekanik anahtarlar dediğimiz mekanik anahtarlar. Diğer kısımda ise aslında birazdan özel olarak değineceğim OmniPoint mekanik anahtarlar bulunuyor. OmniPoint mekanik anahtarlar şu anda ekranda da görselini göreceğiniz üzere belli bölgelerde bulunuyor. OmniPoint anahtarların en büyük özelliği aslında Hall etkisiyle, yani manyetik olarak çalışması. Hall etkisi bizim çok hassas ölçüm cihazlarında da kullandığımız bir etki. Bu etki sayesinde herhangi bir hata payı olmadan ölçüm yapabiliyoruz. Bunu biraz daha açmam gerekirse standart anahtarlarda genelde iki parçanın birbirine temas etmesiyle devre tamamlanıyor ve tuş algılanıyor. Bu noktada aslında iki metal yüzey veya iki iletken yüzey birbirine değdiği için hatalar olabiliyor veya bir gecikme olabiliyor. Zamanla korozyon olduğu için çift basmalar yaşanabiliyor. Ama OmniPoint anahtarlarda herhangi bir temas yüzeyi bulunmuyor. Burada bizim manyetik okuma dediğimiz bir okuma yapılıyor. Bu okuma sayesinde en hassas şekilde okuma yapılıp herhangi bir hata olmadan sisteme aktarılıyor. Bu sayede siz de oyun içerisinde hem hatasız hem de standart mekanik klavyelerin ulaşamayacağı derecede hızlı tepkiler verebiliyorsunuz. Bu konuda da bir değer vermem gerekirse SteelSeries'in belirttiğine göre sadece sıfır nokta yedi saniye gibi tepki süresi bulunuyor. Ancak OmniPoint anahtarlarının standart dışı özellikleri burada bitmiyor. OmniPoint anahtarlarla birlikte yazma mesafenizdeki tepki süresini dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. SteelSeries G G programı üzerinden sıfır nokta dört milimetre ile üç nokta altı milimetre arasındaki tepki mesafesini dilediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Bu sayede aslında kendi oyun tipinizi, kendi yazma tipinizi özelleştirebiliyorsunuz. Diğer birçok klavyeden daha farklı kullanım seçenekleri size sunabiliyor. Örneğin bir kullanım senaryosu belirtmem gerekirse arkadaşlarınızla C S G O, Valorant ya da Rainbow Six Siege gibi F P S oyunlarından birini ya da Dota LoL gibi bir MOBA oyunu oynuyor olabilirsiniz. Bu oyunlarda çok hızlı tepki vermeniz gerekiyor. Bu noktada tepki mesafesini sıfır nokta dört, sıfır nokta altı veya bir milimetreye çekebilirsin. Ancak oyundan sonra bir şeyler yazmak veya işinize odaklanmak istediğinizde klavye tuşlarının o kadar tepede de tepki vermesi hoşunuza gitmeyebilir. Bu noktada da üç nokta dört, üç nokta altı veya üç milimetre gibi mesafeye çekerek hata payını azaltarak rahat bir yazma deneyimi elde edebilirsiniz. Ve tabii ki klavyemizdeki tuşların yüzde yüz anti-ghosting'i bulunuyor. Yani tüm tuşları aynı anda bassanız bile klavye tüm tuşları algılayabiliyor. Ayrıca teknik verinin yanında tabii ki bizim için görsellik de önemli başta dediğim gibi. SteelSeries Apex Pro T K L'nin çok güzel bir R G B aydınlatması bulunuyor. Yine SteelSeries G G programı üzerinden dilediğiniz animasyonu veya rengi seçerek kendi ekosisteminizi yaratabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki çok dikkat çeken bir özelliği daha mevcut.
Burada görmüş olduğunuz bir ekranı, bir O L E D ekranı bulunuyor klavyemizin. Burayı da yine SteelSeries G G programı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Buraya dilerseniz nickinizi yazabilirsiniz veya sistem monitörü olarak kullanabilirsiniz. Yani işlemci frekansı, RAM kullanım değerleri gibi değerleri burada görebilirsiniz. Bunun dışında buraya GIF atayabilirsiniz. Ayrıca dinlediğiniz müziği de yine buradan görerek kontrol edebilirsiniz. Yapı kalitesi olarak da oldukça başarılı bir model Apex Pro T K L. Uçak sınıfı bir alüminyum kullanılıyor. Bu sayede hem uzun ömürlülük hem de hafiflik bir arada sunulmuş oluyor. Ergonomi olarak da başarılı bir model olduğunu söyleyebilirim. Yükseklik ayarı sayesinde açık veya kapalı konumunda kendi bilek rahatlığınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bilek rahatlığından bahsetmişken T K L klavyelerde genelde çok fazla görmüyoruz ancak görmüş olduğunuz gibi bir bilek desteği de bulunuyor. Bu sayede uzun kullanımlarda herhangi bir yorulma yaşamadan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Aslında Apex Pro T K L'nin genel olarak özelliklerine ve teknolojisine değindik. Ancak tabii ki bunun gerçek hayatta bize yansımasını bunu görmemiz gerekiyor. Şimdi gelin isterseniz klavyemizin bir de sesini dinleyelim. Çünkü bildiğiniz üzere ortamda bizim için en önemli şeylerden biri de ses tabii ki. Bu sesi dinledikten sonra videonun kapanış kısmına geçebiliriz. Uzun kullanım ömründen bahsetmişken SteelSeries'in iddiasına göre yüz milyon tuş basım ömrü bulunuyor. Yani çok uzun yıllar boyunca çok farklı oyunlarda size gerçek bir takım arkadaşı olacaktır. Apex Pro T K L genel olarak bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için açıklamalar kısmındaki bağlantıyı ziyaret edebilirsiniz. Yine bu bağlantı üzerinden ürünü satın alabilirsiniz. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.